Tüm Yeni Doğan'da çalışan arkadaşlarımıza, ekibimize, hekimlerimize emeklerinden dolayı teşekkür ederiz.
Bebeğim altı aylık doğdu. dört ay hastanede kaldı. Bizi unutmadıkları için çok teşekkür ediyoruz. Bizi çağırdılar.
Bugün burada on yedi Kasım Dünya Prematüre Günü için bir araya toplandık. E, prematüre bebeklerimizin aileleriyle, hemşirelerimizle ve idaremizle pastamızı kestik ve bugünü kutlamak için bir aradayız. Hepimizin hayali bütün bebeklerin zamanında doğması ve annelerinin kucaklarında, annelerinin koynunda büyümesi. Ancak maalesef e, prematüre doğumların önlenmesi şu an için e, günümüzde pek mümkün gözükmüyor. Prematüre bebeklerimiz hayata erken başladıkları için gelişimlerinin anne karnında tamamlanması gereken kısımlarını ne yazık ki küvezlerde tamamlıyorlar. Ama merak etmesin ailelerimiz, bizler hep yanlarındayız. E, tüm tedavilerini, takiplerini yapıyoruz. Tüm bilgilendirmeleri ailelere veriyoruz. Prematüre bebekler yeni doğan yoğun bakımın donanımlı olduğu merkezlerde doğup yine takipleri de bu büyük merkezlerde yapılmalı. E, yoğun bakımımız da Şanlıurfa ilinin en büyük yeni doğan yoğun bakım merkezidir. Ve prematüre bebeklerimizi burada sağlıkla ailelerine kavuşturmanın mutluluğunu her gün yaşıyoruz. on yedi Kasım Dünya Prematüre Günümüz kutlu olsun.